Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Bugün akıllı defterimizin yüz altmış birinci sayfasındayız. Artık yedinci ve son ünitemize geçmiş bulunuyoruz. Ünitemizin adı ise küresel bağlantılar. Konumuz ise komşularımız ve kardeşlerimiz. Bu dersimizde Atatürk dönemi milli dış politikanın bazı temel ilkelerinden bahsedeceğiz. Şimdi Atatürk der ki, barış milletleri ferah ve mutluluğa eriştiren en iyi yoldur ve bunun için de yurtta barış, dünyada barış ilkesine uygun bir şekilde hareket etmemiz lazımdır der. Bakın Atatürk bu sözüyle barışı savunmuştur. Hem e, yurt içerisinde huzuru sağlamaktan bahsediyor hem de yurt dışarısındaki huzuru sağlamaktan bahsediyor. Şimdi bakın Atatürk der ki, eğer diyor bir devlet keyfi olarak başka bir devletin insanlarına saldırır, öldürürse bu bir cinayettir diyor. E hocam biz Kurtuluş Savaşı'nda savaş yapmadık mı? E yaptık. Birinci Dünya Savaşı'nda savaşmadık mı? Savaştık. Ama orada durum farklı. Orada bize saldırılanlar var ve biz bu saldırılara karşılık vermek istiyoruz. Yani kendimizi korumak için e, savaş yapmış oluyoruz. Ama Atatürk diyor ki bu durum dışında bir insan bir başka insanı öldürüyorsa, bir devlet bir başka devlete saldırıyorsa bunun cinayetten hiçbir farkı yoktur diyor. Şimdi Atatürk dönemi milli dış politika ilkelerine baktığımızda ise tam bağımsızlığı görüyoruz, barışçılığı görüyoruz, eşitliği görüyoruz, gerçekçiliği görüyoruz ve akılcılığı görüyoruz. Bakın arkadaşlar, bu dersimizde özellikle barışçılık düşüncesi üzerinde duracağız. Atatürk yeni Türk Devleti'ni kurdu ve yeni Türk Devleti'nin milli dış politika temellerini belirledi ve bu ilkelerden en çok barışçı olmaya önem vermiştir. Yurtta barış, dünyada barış politikası üzerine devletini kurmuştur diyebiliriz. Aynı zamanda tam bağımsızlığa da önem vermiştir. Hocam tam bağımsızlık nedir? Başka bir devletin boyunduruğu altında yaşamadan hür ve özgür bir şekilde yaşamaya biz tam bağımsızlık diyoruz. Eşitlik adı üstünde anlaşıldığı gibi diğer devletler ile aynı haklara sahip olmak. Gerçekçilik ise hayallerden uzak e, olmaya verilen isimdir. Akılcılık ise akla ve bilme göre hareket etmeye verilen bir karşılıktır arkadaşlar. Şimdi burada Atatürk'ün bir konuşması var. E, o dönem ile alakalı e, bazı e, düşüncelerini söylemiş. Öncelikle bir paragrafımızı bir okuyalım. Atatürk der ki, bugün Sovyetler Birliği yani S S C B dostumuzdur, komşumuzdur, müttefikimizdir. Bu dostluğa ihtiyacımız vardır. Fakat yarın ne olacağını kimse bugünden kestiremez. Dünya yeni bir dengeye ulaşabilir. İşte o zaman Türkiye yapacağını bilmelidir. Bizim bu dostumuzun iradesinde Dili bir, özü bir kardeşlerimiz vardır. Onlara sahip çıkmaya hazır olmalıyız. Şimdi Atatürk burada dili bir, özü bir kardeşlerimiz vardır derken hocam ne demek istiyor? Yani diyor ki Sovyet Rusya toprakları içerisinde yaşayan çok fazla Türk vardır. Çok fazla Türk devleti vardır. Ama Sovyet Rusya, Rusya'nın sınırları içerisinde yaşıyor bunlar. Ve diyor ki onlara sahip çıkmamız gerekiyor diyor. Mesela kim bunlar? Azerbaycan gibi, Kırgız Türkleri gibi, Özbek Türkleri gibi. Bunlar da Türkler ama Rusya'nın hakimiyeti altında yaşıyorlar. Ve Atatürk der ki hazır olmak yalnız o günü susup beklemek değil, hazırlanmak lazımdır diyor. Millet buna nasıl hazırlanır? Manevi köprülerini sağlam tutarak hazırlanır diyor. Dil bir köprüdür, inanç bir köprüdür. Köklerimize inmeli ve olayları böldüğü tarihimiz içinde bütünleştirmeliyiz. Onların yani dış Türklerin bize yaklaşmasını beklememeliyiz. Bizim onlara yaklaşmamız gerekli. Yani az önce söylediğim o Azerbaycan gibi, işte Kazak Türkleri gibi, Özbek Türkleri, onların bize yaklaşmasını beklemeyelim diyor. Bizzat biz onlara yaklaşalım. Çünkü aramızda dil bir köprüdür zaten diyor. İnanç bir köprüdür ve bu köprülere mutlaka sahip çıkmamız gerekiyor diyor. Yani Atatürk bu konuşmasıyla Sovyet Rusya ile olan dış ilişkilerinde öncelikle barışçı bir politika izlememiz gerektiğini, onların iç işlerine müdahale etmememiz gerektiğini söylüyor. Ama bir yandan da ne diyor? Oradaki Türklere de mutlaka sahip çıkmamız gerektiğini vurgulamıştır burada. Şimdi arkadaşlar Sovyet Rusya bin dokuz yüz doksan bir yılına geldiğimizde dağılacak ve Sovyet Rusya'nın devasa toprakları üzerinde bağımsız devletler kurulmaya başlayacak. Ve bu devletlerden bazıları da Türkiye Cumhuriyetlerdi. Kim bunlar? Azerbaycan kurulacak, Kazakistan kurulacak, Özbekistan kurulacak, Türkmenistan gibi Türk devletleri e, Sovyet Rusya'nın dağılmasıyla birlikte bağımsızlıklarını ilan ederek yeni bir devlet kurduklarını ilan edecekler arkadaşlar. O zaman tam bağımsızlık ile alakalı konumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, şimdi de komşularımız ve kardeşlerimiz ile alakalı diğer kısma geçebiliriz. Sayfa kaça geldik? yüz altmış ikinci sayfaya geldik. Arkadaşlar bu sayfada da yeni Türkiye Cumhuriyetlerin kurulmasıyla birlikte ortaya çıkan bazı kuruluşlardan bahsedeceğiz. Ve bu kuruluşların günümüzde ne gibi roller oynadığını, niçin kurulduğunu, kimler için kurulduğunu bu tarz düşüncelerden bahsedeceğiz. Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlıklarını kazanmalarından sonra Türkiye ortak dil, tarih ve kültürel bağların bulunduğu bu ülkelerle birçok alanda işbirliği e, haline gitmiştir. O yüzden şu kısmı çizmenizi istiyorum arkadaşlar. Biz onlarla aynı dili, tarihi ve kültürü paylaştığımız için onlara yönelik bazı kurumlar kurmuşuzdur. Kimiyle ekonomik işbirliği yapmışız, kimiyle kültürel, kimiyle askeri ve birçok alanda işbirliği yaptığımızı söyleyebiliriz. Mesela Bunlardan biri TİKA'dır arkadaşlar. Yani Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı. bin dokuz yüz doksan iki yani Sovyet Rusya dağıldıktan hemen sonra kurulmuş bir kuruluştur. E bu kuruluşun amacı Türkçe konuşan topluluklar arasındaki işbirliğini arttırmaktır. Özellikle hangi alanda? Ekonomik, ticari, sosyal, kültürel, eğitim gibi birçok alanda işbirliği yapılmasını öngören bir kuruluştur. E kimler arasında birliği sağlıyor? Türkçe konuşan topluluklar arasında. Yani bunlar Türk devletler, az önce saydığım o Azerbaycanlar, Kırgızistanlar, Kazakistanlar, bunlar Türkçe konuşan devletlerde. TİKA'nın amacı ise bu devletler arasındaki bağı güçlendirmekmiş. Özellikle de ekonomik, ticari, sosyal, kültürel ve eğitim gibi alanlarda işbirliğini artırmak amacıyla kurulmuştur diyebiliriz. Bir diğer kuruluşumuz ise TÜRKSOY, Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı. Bu da Sovyet Rusya'nın e, dağılmasından kısa bir süre sonra kurulduğunu söyleyebiliriz. Buradaki amaç da e, bir önceki kuruluşa TİKA'ya çok benziyor. Türk halkının gönül birliklerini ve kardeşliğini güçlendirmek, ortak Türk kültürünü gelecek nesillere aktarmak ve dünyaya tanıtmak gibi amaçlardan ötürü kurulmuştur. Aslında Türksoy deyince aklımıza Türkçe konuşan devletler arasında Türk kültürünü geliştirmek aklımıza gelsin. Türk dilini konuşan coğrafyalarda dili, tarihi ve kültürü ortak olan halklar arasındaki kardeşliği güçlendirmek istiyor. O zaman yalnızca ekonomik işbirliği yapılmıyor burada. Aynı zamanda dili, tarihi ve kültürü ortak olan halklar arasında kardeşlik duygularını da güçlendirmek amacıyla Türksoy kurulmuştur. Yani Türksoy'u gördüğümüzde daha çok kültürel alanlar, tarihi alanları gelecek. TİKA'yı gördüğümüzde ise daha çok ekonomik işbirliği aklımıza gelmesi gerekiyor. iki bin dokuz yılına geldiğimizde ise T R T Avaz'ın kurulduğunu görüyoruz. E, T R T bünyesinde yayın yapmaya e, başlamasıyla birlikte ne yapıyor? Birçok kanal açmaya başlıyor. Bu kanallardan biri de T R T e, Avaz'dır. Türkiye Cumhuriyeti ile Türkçe konuşan tüm ülkelerle kültür köprüsü oluşturmak için kurmuştur. Birçok yayınlar yapar bu alanda. Amaç bu kültürler arasında köprü oluşturmaktır. Türk ve Türk e, soylu halkları ile kardeş topluluklara yönelik özel içerikli birçok programlar hazırladığını da söyleyebiliriz. Günümüzde de hala yayınlarına devam ediyor bu kuruluş. Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi de iki bin dokuz yılında kurulduğunu görüyoruz. Türk dili konuşan ülkeler arasında kapsamlı işbirliğini teşvik etmek, bölgesel ve kültürel barışa katkıda bulunmak, Üye ülkeler arasında ortak tarih, kültür, kimlik ve Türk dili konuşan halkların dayanışmasını sağlamak amacıyla kurulmuştur. O zaman şu kısmı çiziyoruz. Üye ülkeler arasında birçok alanda birliği sağlamak amacıyla böyle bir kuruluşun kurulduğunu söyleyebiliriz. Şimdi de yüz altmış üçüncü sayfamıza geçebiliriz arkadaşlar. Burada da ticari ilişkilerimizden bahsedeceğiz. Şimdi bakın zaten burada belirttiği gibi biz ticari ilişkilerimize yani üretim dağıtım kısmını zaten beşinci ünitede görmüştük detaylı olarak. Ne üretiyoruz, ne üretemiyoruz, iklimimiz hangisine müsaade ediyor, hangi sanayi kuruluşlarımız var, hayvancılığı nerede yapıyoruz, tarımı nerede yapıyoruz, hangi tür tarım ürünlerimiz var, az mı var, çok mu var, bunların hepsini zaten beşinci ünitede görmüştük. Bu ünitemizde ise bu kaynakları nasıl değerlendireceğiz? Biraz onlardan bahsedeceğiz. Ülkemiz bu kaynaklarla öncelikle kendi ihtiyaçlarını karşılar, ihtiyaçlarından fazla olanları ise diğerlerine satar. Yani önce atıyorum elimde buğday varsa e, halkıma yetecek kadar ayırırım. Eğer elimde artan bir buğday varsa ne yaparım? Bu kez dış ülkelere satış yoluna giderim. Eğer elimde bir ürün var ama bana yetmiyorsa ya da elimde hiç o üründen yoksa o halde ne yapmam gerekiyor? E dışarıdan bu ürünleri satın almam gerekiyor. Ancak bazen ülkemizde az olan ya da hiç olmayan ürünler ve hizmetler dış ülkelerden satın alabiliriz. İşte ülkeler arasında yaptığımız bu ilişkilere biz ne diyoruz? Ticaret adını veriyoruz. O zaman ticarete karşılıklı alım satım işlemine verilen isimdir diyebiliriz. Ticaret sayesinde bu şekilde devletler ihtiyaçlarını karşılama yoluna giderler. Ülkeler arasındaki dış ticaretinden bahsedecek olursak. Şimdi dış ticareti ortaya çıkartan şey nedir? E, ihtiyaçlardır. Şimdi ülkeler arasında dış ticaretin ortaya çıkmasıyla birlikte e, ülke içerisindeki kaynakların fazla olması. Fazlaysa e, ne yaparsın? Satarsın. Ülke içerisindeki kaynaklar yetersizse e, bu kez gider alırsın. İhtiyaçların varsa satın alırsın. Yani dış ticareti ortaya çıkaran faktörlerden bahsediyor aslında. Ticareti biz iki kısma ayırıyoruz. İhracat yani dış satım, bir de ithalat var, dış alım diyoruz. Yani iki kısımdaymış. İhracat deyince dışarıya satma, ihraç etme e, aklımıza gelecek. Mesela futbolda deriz ya, hakem kırmızı kart göstererek oyuncuyu e, oyundan ihraç etti derler. Yani dışarı attı. İthalatta ise dışarıdan almak işlemi vardır. Biz buna da ithalat adını veriyoruz. Evet, o halde bir sonraki sayfamıza geçebiliriz. yüz altmış dördüncü sayfaya geldiğimizde ise bu kez biraz ihracattan yani dış satım konusundan bahsedebiliriz.
Şimdi arkadaşlar iki çocuğun arasındaki konuşmayı vermiş. Çocuk demiş ki ülkemize yetiştirilen ancak ihtiyacımızdan fazla olan ürünlere ne olduğunu hep merak ederim demiş. Arkadaşı da demiş ki öğretmenimizin anlattığına göre bu fazla ürünler başka ülkelere satılıyor. Diğer bir deyişle ihraç ediliyormuş. En çok ihraç edilen ürünlere bakalım şimdi de. Elimizde fazla olması gerekiyor. E, beyaz eşya satıyormuşuz. Demir çelik, halı, incir, kayısı, fındık satıyormuşuz. Makine ve parçalarını satıyormuşuz. E, bor madeni zaten dünyada birinciyiz. Tekstil ürünleri, motorlu kara taşıtları, cam, seramik ve ürünlerini görüyoruz ve mobilya gibi ürünleri ve burada adı yazmayan birçok ürünü de dış ülkelere sattığımızı söyleyebiliriz. İhracat yaptıkça ülke ekonomimiz güçlenir. Ekonomimiz güçlenir. Şimdi en çok ihracat yapılan beş ülkeye baktığımızda bu ülkelerin başında Almanya'yı görüyoruz. Ne hocam, neden Almanya birinci sırada? E çünkü Almanya'da çok fazla e, vatandaşımız var. Onlarla yaptığımız gönül bağımız da bu alışverişte etkili olmuştur. İngiltere'yi, Birleşik Arap Emirlikleri'ni, Irak ve A B D'yi görüyoruz. En fazla ihraç edilen ürünlere baktığımızda motorlu kara taşıtları, e, mekanik cihazlar, kıymetli taşlar, giyim eşyaları ve demir çelik e, malzemelerini görüyoruz. Biraz da ithalata bakalım şimdi. İthalat oranlarımıza. İthalat deyince de dış alım aklımıza gelecek. Eğer ülkemizde yetmeyen bir ürün varsa dışarıdan satın almamız gerekiyor. Peki hocam neler alıyoruz? Optik ürünleri alıyoruz. Ham petrol alıyoruz. Doğalgaz alıyoruz. Tropikal kökenli bazı tarım ürünleri alıyoruz. Makine ve parçalarını alıyoruz. Plastik ve ürünleri, hava taşıtları, motorlu kara taşıtları, eczacılık ve tıbbi ürünler ve kağıt gibi ürünleri aldığımızı söyleyebiliriz. Şimdi de grafiklerimize bakacak olursak en çok ithalat yapılan beş ülke ve en fazla ithal edilen beş ürüne baktığımızda ise iki bin on yedi yılındaki verileri görüyoruz. TÜİK'in Türkiye İstatistik Kurumu'nun hazırlamış olduğu bir veridir. Birinci sırada Çin'i görüyoruz. Zaten Çin en fazla ihracat yapan ülkelerin başında gelir. Ardından Almanya'yı, Rusya'yı, Amerika'yı ve İtalya'yı görüyoruz. En fazla ithal edilen beş ürüne baktığımızda mineral yakıtlar, e, mekanik cihazlar, elektrikli cihazlar, kıymetli taşlar ve motorlu kara taşıtları. Yani arkadaşlar daha çok e, doğalgaz, petrol, işte mazot bunları satın alıyoruz. Eğer ülkemizde zaten bu ürünler olmuş olsaydı bu kadar fazla mineral yakıt satın almamız gerekmezdi. E, gerekmeyeceği için de ekonomimiz oldukça güçlü bir hale gelecekti diyebiliriz. Şimdi doğru yanlış sorularımız var.
Birinci sorumuza baktığımızda ülkelerin kaynaklarını fazlalığı ya da azaldığı veya ihtiyaçlar dış ticaretin ortaya çıkmasını sağlamıştır diyor. E, elimizde az ya da çok ürün varsa dış ticaretin ortaya çıkmasını sağlar. Biz bunun için doğru diyoruz. İkinci soruya baktığımızda bir ülkenin ekonomisinin güçlü olabilmesi için ithalat oranlarının ihracat oranlarından fazla olması gerekir diyor. Yanlış arkadaşlar. Eğer çok fazla ürün dışarıdan satın alıyorsak, az bir ürün satıyorsak bu ticari cari açığımızı ortaya çıkartır. Bu da ekonomimizi olumsuz yönde etkiler. Üçüncü sorumuza baktığımızda ise ülkemiz sanayi ürünlerinin tamamında kendisine yeten bir ülke konumundadır. Bakın tamamında değil, birçoğunda yetiyoruz doğru ama tamamında dediği için yanlış bir cevaptır diyebiliriz. Evet, sonuncu doğru yanlış sorumuz, dördüncüsüne bakıyoruz. Ülke içindeki kaynakların yetersiz olması ticarette ihracat kavramını ortaya çıkarmıştır diyor. Yanlış arkadaşlar, ona da yanlışı işaretliyoruz ve son etkinliğimiz olan kısma geçebiliriz. Burada da demiş ki aşağıda verilen ürünlerin daha çok ve öncelikli olarak düşünüldüğünde ihraç mı ithal mı edildiklerini belirtiniz diyor ve kovaya işaretleyiniz diyor. Şimdi bakalım petrolü vermiş, doğalgazı vermiş, bor, incir, muz gibi birçok ürünleri vermiş. Öncelikle ihracat ürünlerini bulalım. Hangileri var? Mesela ee, hemen bakıyoruz. üç numara var, bor var. dört numara var, tekstil ürünleri var. beş numara var, incir. sekiz numarayı görüyoruz, fındık var. dokuz numarayı görüyoruz. O halde beyaz eşyayı da yazabiliriz. İhracata kaç yazmış olduk? üç, dört, beş, sekiz, dokuz. O zaman ithalata hangileri kaldı? bir, iki, altı, yedi ve on numaraları kalmış oldu. O zaman şunların da seçeneklerini kutulara yazalım. Hızlı bir şekilde. Evet, hepsini açtım herhalde. Evet gençler, böylece yedinci ünitemizin birinci kısmını tamamladık. Böylece bir sonraki dersimizde kalan kısmını tamamlayacağız ve sosyal bilgiler dersinin tüm konularını artık bitirmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.